Öğlen sohbetimizin sonunu acele davranılacak, acele edilecek altı şey vardır. İkinci sohbetimizde sohbetimize bunlarla devam ederiz dedik. Onlarla devam edelim. İslam'da teenniyle hareket etmek vardır. Acelecilik yasaklanmıştır. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem el aceletü mineşşeytan et-teenni minerrahman. Acelecilik şeytandandır. Teenniyle hareket etmek, itidalli davranmak Rahman'dandır. Kainatın efendisi böyle söylüyor. Acelecilik bize çok pahalıya mal oluyor. Bu nedenle itidali tercih etmeli. Aceleyle hiçbir yere varılmaz. Aceleyle ecele gidilir diyor bazı dolmuş içlerinde yazılar var. Evet. Ama buna rağmen dinimiz şu altı şeyde acele edin diyor. Bir, farz namaz. İki, günahlara tövbe. Üç, kul borcu. Dört, cenaze defni. Beş, kız nikahı. Altı, misafir yemeği. Namazlar vakitle mukayyettir. Namazın on iki farzından biri vakittir. Öyleyse namazlar azami gayret sarf edilerek tam vaktinde kılınmalı. Ezan okunur okunmaz namazı eda etmeli. Ezan da namaz saatinde okunur. Namaz saatinden birkaç dakika önce ezan okunacak olsa o ezanın iadesi lazımdır. Onun için ezan okuyan kardeşlerimiz de buna riayet etmeli. Varsın iki dakika geç olsun, erken olmasın. Ezan okunmanın büyük faziletleri vardır. Kainatın efendisi ezan okunmanın faziletini bilseler, Ezan okumayı oya tabi tutarlar, rey çekerler diyor. Birbirleriyle münakaşa etmesinler diye ya sıraya korlar <clears throat> ya tercih hakkı yaparlar. Ezan okumak bu kadar faziletlidir. Ezanı biraz ezan gibi okumak da lazım. Şimdi Diyanet İşleri bunun biraz farkına varmış herhalde, ezan yarışması açmış. Ezan-ı Muhammedi en güzel nasıl okunulur? Malum bir sabah Hafız Sami İstanbul camilerinin birinde ezan okumuş. Gayrimüslimin biri bu ezanı dinlemiş. Ertesi günü camiye Müslüman olmaya gelmiş. Lakin bir başkası o gün ezan okumuş. O gayrimüslim o ezan okuyana ki ezan okumasını bilmeyen bir kimse imiş. Başını gözünü yarmış ezanın, cebinde ne kadar para varsa o ezan okumasını bilmeyenin avucuna vermiş, oradan kaçmış. Birisi demiş, niye böyle yaptın? Vallahi dünkü ezan demiş beni dinimden edecekti. Bu adam bu dini bana tekrar iade etti demiş, onun için kaçtım. Onun için bu bahşişi verdim. Tabii yanlış bir fikir. Ama Allah'ın hidayeti demek ermemiş. Bazı ezanlar böyledir. Bazısını dinden, dinden yapar, bazısını dinden de çıkarır hafazan Allah. Gene öyle İstanbul mezinlerinden birisi Bursa'da Cami-i Kebir'de ikamet getiriyor, İhlas okuyor. Cami-i Kebir hocalarından birisi de Hafız Ali Efendi. Yerinden fırladığı gibi sus be adam dedi. Ne ihlas böyle okunur ne ikamet böyle getirilir. Onun için bunlarda da ağızlarımızı düzeltmek, bunlarda da biraz talim terbiye yapmak, Allah ve Resulünün dilediği gibi bunları yerine getirmek Cenab-ı Hak nasip etsin. Evet, ezanın fazileti çok üstün, pek çok kıssalar var. Konuyu dağıtmayalım.
Konumuza gelelim. Namaz vakitle mukayyet olduğu için her namazı vaktinde kılacağız. Vaktinden önce kılınan namaz sahih değildir. Onun kazası gerekir. Vaktini de ne kadar çok geciktirirsen namazın fazileti de o kadar eksilir. Farz yerine gelir, borçtan kurtulmuş olur bir insan ama namaz faziletinin barometresi düşer. Gereken fazilet alınmaz. Bu nedenle okuduğumuz hadisi şerifte de accilu bis salati kablel fevt. Namaza acele ediniz, vakti geçmesin, fevt olmasın. Günahlara tevbe etmek de böyledir. Hemen günah işlediğimiz zaman, hasbel beşer bir kabahat yaptığımız zaman arkasından tevbe etmeli. Ayet-i celilede de böyle. İnnel hasenat yuzhibne seyyiat. Sizden bir seyyiye, kabahat sudur etti mi, peşi sıra hemen bir hasene, güzel amel yapın ki o kötülük sizin gönlünüze yer etmesin, gönlünüzü karartmasın, gönlünüzde büyüyüp gitmesin. Hemen acele edin, onu izale edin güzel bir şeyle. Ve accilu bit-tevbeti kablel mevt hadisi şerifi de böyle. Ölüm gelmeden önce tövbenizi yapınız. Ölüm meleği omuzunuza konmadan önce, hadi gidiyoruz demeden önce tövbeyi yapınız. Elhamdülillah bu halkayı tevhide dahil olmuş, Allah dostlarının sofrasına karışmış, onların yap dediklerini yapmaya gayret eden kardeşlerimiz, her namazdan sonra da tövbe ederler, namazımızın noksanları yerine gelsin diye. Her gün yirmi dört saatte bir yüz adet tövbe ederler, geçmiş günahları silinsin, gelecekte günah işlemesinler diye. Bunu hatırlarlar. Kul borcu da böyledir. Borç hiçbir zaman iyi değildir, iyi güne kalmaz. Herkes kendi yağıyla kavrulmaya gayret etmeli. Nusrettin Hoca öyle diyor. Ayağını yorganına göre uzat. Biz bu kaidelere uymadığımız için çok sıkıntı çekiyoruz. beş on milyon sermayemizle yüz milyon iş yapmaya kalkıyoruz.
Faiz belasına uğruyoruz. Bu işin altından kalkamıyoruz. Elimizdeki, avucumuzdaki de gidiyor. <clears throat> Bu ilahi emirlere uymamak, büyüklerin tavsiyelerini kale almamaktan kaynaklanıyor. Borç günah levhasıdır insanın göğsünde. Bir an evvel ondan kurtulmalı. Tabii atalarımızın da bir sözü var. Borç yiğidin kamçısıdır. Tabii samimiyetle böyle ufak tefek işlerimizi görmek için yine hacette müzayakada kalmış isek mümin kardeşlerimizden alıp aynı günde iade edip bu borçlarda da pek zararlı bir durum yoktur. Ama söylediğin günde vereceksin. Borç vermek zekattan daha üstündür, daha evladır. Zekat Allah'ın emridir, behemahal verilecek. Borç ihtiyaridir. Bir kardeşimizin hacetini bitirmek, ona borç vermek büyük bir nimet, büyük bir devlettir. Allah Teala alana da verene de bu zaviyeden düşünmek ve bu şekilde bu güzel vazifeyi yerine getirmek nasip etsin. Efendim ahlak tefessüh ediverince insan yapacağından da vazgeçiyor. Kaş yapayım derken göz çıkarma diyor. Hani adamın biri gayet güzel bir atın üzerine binmiş, birisini gelirken görmüş. Ulan şu atı şundan alayım demiş. Hemen yıkılmış oraya. Ay vay falan. E, atın üstündeki adamda da bir vicdan var. İman var. İnmiş atından, geçmiş olsun ya ne oldu falan. Sorma demiş, ayağım burkuldu. Kırıldı mı çatladı mı bilemiyorum. Çok zor bir durumdayım. Çukura kadar gidecektim. Ne yapacağım bilmiyorum falan filan diye böyle yalan düzen laf etmiş. Adamcağız da ne yapacağım var mı ya demiş, işte at, bin beraber gidelim. Vermiş atı. Hadi demiş usul usul. Bir iki üç adım gittikten sonra atı mamuzlamış kaçıyor.
Anlamış işi. Bak buraya demiş. Geri dön de sana bir çift laf söyleyeyim, ondan sonra git gideceksin. Allah Allah, ne diyecek ki acaba demiş. Geri dönmüş şöyle uzaktan ne diyeceğini dinliyor. Bu attan benim damda daha yirmi tane var demiş. Birini ikisini götürmüşüm bir şey değil. Ama benim vicdanımı da götürüyorsun, haberin olsun demiş. Cenab-ı Hak salim düşüncelerle İslam'a uygun hareketler her birerlerimize nasip etsin. Dördüncüsü de cenaze defni. Peygamber Efendimiz cenazeyi acele yerine götürün, vakitlice defnedin. O salih bir kişi ise, gerçek iman sahibi bir kişi ise, o kişiyi güzel makamına bir an evvel kavuşturmuş olursunuz. Acelecilikte bu yönden fayda var. Şayet bunun aksi ise, kötü bir adam ise, o ağırlığı omuzlarınızdan bir an evvel atmış olursunuz. İkisi için de acelecilik gerekli. Cenab-ı Hak akıbetimizi hayır eylesin. Son nefesimizi imanla, Kur'an'la kapamak nasip etsin. Amin. Ama işte ilk nefesimiz ne diyorsa, son nefesimiz de onu der. Bu bakımdan şimdiden son nefesimizin diyeceği güzel kelime-i kutsiyeler ki, buyurun. Eşhedü ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bu kelime-i kutsiye ile hatmi enfas etmek nasibi müyesser eylesin hepimize. Beşincisi de kız nikahı efendim. Nikahta da acelecilik edin kızlarınızın nikahında ve kolaylık gösterin. Hazreti Muhammed Mustafa'mız Hazreti Fatıma için Hazreti Ali'den neler istemiş?
Bizim Evliliğe İlk Adım kitabımızda bunlar yazılı. Bunları okuyun. Koskoca bir kitap gibi alınacak listesi. Başa da babalık koymuşlar. Bu İslam'a uygun bir hareket değil. Bu yuva yapmak değil, yuva yıkmak. Bu saadet değil, evli gençlere felaket. beş on senede zor öderler girdikleri borcun altına. Böyle nikah olmaz. İslam'da böyle nikahın yeri yok. Herkes haline münasip, ne ise onu yapacak, çırçıplak gidecek diye de bir kural yok. Ama ölçü muvazeneli olacak. Hayrul umur evsatuhâ. Her şeyin ortası hayırlıdır. Peygamber Efendimiz böyle buyurdu. Biz de isteyeceğimiz şeyi buna göre isteyeceğiz. Yuva yıkmayacağız, yuva yapacağız. Günümüzde bu sakıncalar mevcut. Bu nedenle pek çok gençler, bu nedenle pek çok gençler oruçla vakit geçiriyorlar. Bu vebalin altına giremiyorlar. Bu ağırlığı taşıyamıyorlar. Neticede mahcup olacaklarına karar veriyorlar ve bir yuva kuramıyorlar. Bunların vebali de anne baba ve büyüklerde. Suhulet. Allah Resulü Araplardan birisine nikah bedeli kesti. Ya Resulallah, bunu verecek halim yok benim. E şu kadarını ver. Ama ya Resulallah, maddi hiçbir imkanım yok benim dedi. Allah Resulü, öyleyse hanımına nikah bedeli olarak Muavvezeteyn surelerini ezberlet dedi. Nikahta kolaylık aziz. Ve vakti vaktince demir tavında dövülür. Sonra üzümün çöpü var, bilmem neyin sapı var diye işler uzar gider. Bu nedenle kız nikahında da acelecilik emredilmiş. Misafir yemeği de böyle. Misafir gelir gelmez az çok dememeli, var yok dememeli, acaba şu da konulur mu önüne, bu da konulur mu dememeli. Allah ne verdiyse hemen önüne bir sofra koymalı, karnını doyurmalı. Nafile ibadetlerin en güzeli aç bir karnı doyurmaktır.
Hazırdakiyle misafir karşılayanlar her gün misafir kabul edebilirler. Ama bir takım şart ve şurtları öne sürecek olursam onlar randevuleşirler batı gibi. Ayda bir, iki ayda bir. Ama İbrahim Halilullah senin ceddin misafirsiz sofraya oturmazmış. Bazı iki üç gün oruç tutarmış. Misafirim yok diye. İslam'da misafirlik böyle. Randevuleşmek yok. Ne zaman olsa olur, mutfağımızda ne varsa başımızla beraber. Evet. Efendim beş vakit namaz farz kılınmış. Sabah, öğlen, ikindi, akşam, yatsı. Selat-ı vitir de altıncı bir vakittir. Kainatın efendisi onu yatsı namazından sonra eda edin. Yatıp kalkamazsınız, gece namazı olarak kılamazsınız düşüncesiyle Allah Resulü üzerimize kanat germiş, rahmetini indirmiş ve yatsının peşine taktırmış. Bu nedenle beş vakit namaz, sabah, öğlen, ikindi, akşam, yatsı. Bunların vakitleri de takvimlerimizde gösterilmiş. Bu vakitlerde kılınır. Erkeklerde ezan, ikamet sünnettir. Kadınlarda değildir. Onları mümkün mertebe vakti vaktince eda edip tadil-i erkanına da riayet etmek. Hazreti Allah bir ayet-i celilesinde öyle diyor. Namaz sizin için öyle bir nimet-i uzmadır ki fahşa ve münker olan kötülükleri sizden giderir, izale eder. Öyleyse namaz, ilahi emirler insanı insan yapar, insanı sultan yapar. İlahi emirlerden geri durmak, ahlak bozgunluğuna, nizam-ı alemin gidişatını bozmaya neden olur. Bu nedenle mecburuz milletçe Allah'ın huzuruna durmaya, yönümüzü kıbleye döndürmeye, alnımızı secdeye koymaya mecburuz.
Nasıl bedeni gıdamızı üç öğünle elde ediyoruz? Doktorlarımız şu kadar kalori almanız lazım diyor. Hazreti Allah da ruhunuzu doyurmak istiyorsanız, dünyada muvazeneli yaşamak istiyorsanız, dünyanızı cennet yapmak istiyorsanız beş öğün gıda alacaksınız. Huzuruma beş öğün duracaksınız. Bu manevi gıdayı alacaksınız diyor Mevla-i Müteal. Bu güzel gıdayı altmış milyon Müslüman Necip Türk milletine doya doya tattırsın inşallah. Evet.